Arabaların ucuz olmadığı herkesin bildiği bir gerçek. Ama listemizde öyle arabalar var ki gözlerinize inanamayacaksınız. Bu videodaki araçların fiyatları gözünüzü yaşartacak, dudaklarınızı uçuklatacak. Karşınızda dünyanın en pahalı arabaları. Bugatti, Centodieci ile uzun ve zengin tarihinin olağanüstü bir parçası olan Chiron ve EB110'a saygı duruşunda bulunuyor. Mükemmellik, cesaret ve markaya adanmışlık ile değerini kabul ettiren bu araç şüphesiz ki büyüleyici. 1980'lerin sonunda tasarlanan EB110'un klasik görünümünü yeni milenyuma taşımak ve kopyalamadan ruhuna saygı duymak. İşte bu aracın tasarım hikayesi bu. Ek olarak tamamen farklı estetik görünümün artık 1600 beygirlik etkileyici bir gücü var. 8 litre 4 turbo şarjlı W16 motor ile Centodieci'nin 0-100 hızlanması 2.4 saniye, 0-200 6.1 saniye ve 0-300 hızlanması sadece 13.1 saniye. En yüksek hızı elektronik olarak saatte 380 km ile sınırlanan, yalnızca 10 adet üretilen Centodieci'nin tasarım ve geliştirme sürecinin zorluğu otomobilin mühendisleri tarafından da onaylanıyor. Bugatti ile özdeşleşmiş at nalına ızgaranın altında ve küçük bir şekilde yer verilmiş. Yatay çıtalarla ve üstündeki yatay farlarla ön tarafta çarpıcı bir tasarım oluşturulmuş. Ayrıca aracın yanlarında bulunan 5 adet küresel havalandırma ile de Bugatti'nin eski modellerinden olan EB110'un tasarımına ithamda bulunulmuş. Agresif bir görünüm oluşturmak için ise dar farlar ve farların bulunduğu keskin oluklar kullanılmış. Bilgisayar destekli 3 boyutlu tasarım teknikleri ve sanal gerçeklik teknolojisinin kullanılması sayesinde tasarım ekibi Centodieci'nin tasarımını 6 ayda tamamlamayı başarmış. Chiron ile karşılaştırıldığında Centodieci, yağ soğutucusunun yanında ek bir hava girişi ve camdan üretilmiş bir motor bölmesi kapağı ile donatılmış. İtalyanca'da 110 anlamına gelen Centodieci, Bugatti'nin 110. yılını da kutluyor ve 9 milyon dolarlık etiketiyle de 2023 yılında en pahalı 5 araba videomuzdaki yerini alıyor. 2017 yılının Mayıs ayında görücüye çıkan Rolls-Royce Sweptail, zamanının en pahalı yeni çıkan otomobili olmaya 12.8 milyon dolarlık etiketi ve yaklaşık 10 milyon sterlinlik maliyetiyle hak kazanmıştı. Ancak şu anda maalesef birinciliği kendisinden daha pahalı araçlara bırakıyor. Tasarımı ve inşası toplam 4 yıl süren bu aracın ilham kaynağı, sahibinin 20. yüzyılın başlarındaki en sevdiği arabaların yanı sıra birçok klasik ve modern yarış yatlarına olan hayranlığıdır. 453 beygir, 531 tork, 6.7 litre V12 motora ve 8 vitesli otomatik şanzımana sahip olan Sweptail, aynı zamanda GT sınıfı ve iki kapılı kupe bir araçtır.
Aracın dış hatlarını inceleyecek olursak, esinlendiği araba olan Rolls-Royce Phantom Coupe'den en büyük farklarından birinin aracın ön kısmı olduğunu görebiliriz. Phantom'da dikdörtgen olan ön farlar, Sweptail'da yuvarlak ve yuvarlak farların hemen üzerinde ince bir ışık şeridi bulunuyor. Izgaranın hemen altında 8 rakamının bulunması da bir tesadüf değil. Bu 8, otomobilin tanımlayıcısı ve kayıt numarasıdır. En az aracın ön bölümü kadar benzersiz olan arka tarafında ise arabanın dik ve heybetli omuz çizgileri, arka tarafa yaklaştıkça dramatik bir şekilde incelen tavan çizgisi ve yeniden ortaya çıkan 8 yazısı görülebilir. Eğer Sweptail'ın Phantom Coupe'den beri olan modifikasyonlarını inceleyecek olursak da bu aracın içi de oldukça özelleştirilebilir bir şekilde tasarlanmıştır. Örneğin aracın sahibi siparişini verirken arka bölümün tamamıyla cam ve ahşaptan oluşan, içeriğinde şapka askılıkları ve valiz rayı bulunan bir dolapla değişmesini talep etmiştir. Rolls-Royce'a göre şimdiye kadar inşa edilen en iyi ön konsola sahip olan Sweptail'ın ön konsolunda yalnızca bir düğmenin göründüğü, kalan düğmelerin ise gizli bir şekilde yerleştirildiği söyleniyor. Sweptail'ın sürprizleri bunlarla da kalmıyor. Aynı zamanda orta konsolda bulunan ve bir şişe şampanya ile iki kristal kadehi barındıran ve bir düğmeye dokunduğunuzda her iki kapısından da birer adet ateşe çantası çıkartan bir sistemleri de var. Pagani marka süper otomobiller çok nadir görülüyor. Hatta ülkemizde bilinen hiç yok. Sıradaki aracımız Pagani Zonda HP Barchetta ise oldukça özel bir model. Çerçevesi tamamen karbon fiberden oluşuyor ve yüksekliği sadece 1 metre. Pagani Zonda yollarda tam bir canavar. Mercedes AMG tarafından Pagani için özel olarak geliştirilen 7.3 litrelik atmosferik V12 motor bu süper otomobile güç veriyor. Pagani motoru 6 ileri sıralı şanzımanla eşleştiriyor ve 789 beygir güç üretiyor. Performans özelliklerine gelince 355 km/s azami hız ve 0'dan 100'e hızlanma süresi 3.1 saniye. 2018'de yalnızca 3 adet üretilen bu araçlardan bir tanesi ise Pagani'nin kurucusuna 60. yaş gününde hediye edildi. Aracın iç mekanı da olağanüstü konforlu ve rahat görünüyor. Kabinin içindeki her detay sürücüye ve yolcuya bu otomobilin bir pist canavarı olduğunu hatırlatıyor. Pagani'nin koltukları sahibinin vücut ölçülerine ve fiziksel özelliklerine göre oluşturulup yapılandırılıyor. Ve bu benzersiz aracın fiyatı ise 17,5 milyon dolar. Tek bir araba için 17,5 milyon dolar çok fazla olsa da Pagani satış konusunda hiçbir sorun yaşamıyor. Hatta sadece 3 adet satılan araçlardan birinin trafik kazası bile görüntülendi. Düşünsenize, sadece 3 adet üretilen bu canavara sahipsiniz ve bir Ford Fiesta'ya yenik düşüyorsunuz.
İkinci sırada 2021 yılına kadar dünyanın en pahalı arabası unvanını elinde tutan Bugatti La Voiture Noire var. La Voiture Noire Fransızca'da siyah araba anlamına geliyor. Noire, 1930'larda efsanevi Jean Bugatti tarafından tasarlanan Tip 57 SC Atlantic'in günümüze uyarlanmış hali. Aracın gövdesi üzerindeki karbon fiber parçalar görünümüne büyük katkı sağlıyor. Otomobilin kaportası tamamen karbon fiberden yapılmış ve tüm parçaları el yapımıdır. Modelin yapımı ve test edilmesi 2 yıl sürmüş olup sadece bir adet üretilmiştir ve anonim kalmayı tercih eden sahibine aracın teslim edildiği söyleniyor. Arabayı satın aldığına dair en çok konuşulan isimlerden bazıları futbol süperstarı Cristiano Ronaldo, Volkswagen grubunun eski başkanı ve de efsane boksör Floyd Mayweather. Sahipleri her kim ise ellerinde gerçek bir cevher var. Bugatti bu araçta kullandığı W16 8 litrelik 4 turbo şarjlı motorunu 2005 yılında Bugatti Veyron ile piyasaya sürdü ve o zamandan beri hiper arabalarında kullanıyor. W16 motoru 1479 beygir güç üretirken aynı zamanda 2.3 saniyelik 0-100 hızlanması ve tam olarak 420 km son hızıyla inanılmaz veriler yakalayabiliyor. Bu değerlerden sonra aracın 6 egzozunun olması da sizi şaşırtmamalı. Eğer küçükken siz de benim gibiyseniz ve arabalarda gördüğünüz ilk şey aracın egzozu ise bu araç eminim ki sizi benim kadar etkileyecektir. 18.7 milyon dolarlık fiyatıyla aracımız 6 tane Bugatti Chiron'dan bile daha pahalıya geliyor. Hatta daha uyguna özel jet bile almak mümkün. Bütün bunlar milyarderlerin bu araçları satın almasına engel olmuyor. Sıralamamızda birinci sırada 5.8 metre uzunluğuyla 4 kapılı Rolls-Royce Boat Tail var. Boat Tail, Rolls-Royce'un en iddialı modellerinden biri. Markanın çok az sayıda ve en saygın müşterileriyle işbirliği içinde yeni standartlar belirlediği bir proje ve günümüze kadar sadece 3 adet üretildi. Boat Tail'ın formu, zarif J sınıfı yatları ve koleksiyoncularının sevgiyle restore ettikleri 1932 Rolls-Royce Boat Tail'ı çağrıştırıyor. Otomobilin kaputunun altında ise 6.75 litrelik çift turbolu V12 motor 563 beygirlik bir güç üretiyor. Rolls-Royce aracın 0-100 değerini paylaşmıyor. Bu tür bir refahın içinde 0-100 değerinin çok da bir önemi yoktur herhalde. İlk versiyon Boat Tail'ın ön konsolunda konumlandırılan saat için ise İsviçre'nin en köklü üreticilerinden Bovet 1822 ile çalışılmış. Biri kol saati, diğeri araç için olmak üzere iki adet saatin ön panele entegre edilmesinin 3,5 yıl sürdüğü belirtiliyor. Bunlara ek olarak Boat Tail, 2 tonlu dış yüzeye, iç tasarımda özel üst düzey kaplamalara ve hatta gömülü şampanya dolabı ve şemsiyesiyle tamamlanan bir ağırlama süitine sahip. Rolls-Royce bunun gibi özel üretim modeller için resmi olarak fiyat açıklamasa da Boat Tail'ın yenisinin fiyatı tam olarak 28 milyon dolar. Araçlar kişiye özel üretildiği için istenen özelliklere göre daha yüksek fiyatlara da yeni modeller görme olasılığımız yüksek.